Yeni ülkem Malezya'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? Şu anda Langkawi Adası'ndayım. Bir önceki videoda ulaşmıştık adaya. Malezya'nın en büyük adalarından biri. Hemen adayı gezmeye başlıyoruz. Hem de size Malezya ve adayla ilgili bilgiler vereceğim ufak ufak. Haydi.
Önce Malezya'nın haritada konumuna bakalım. Tayland'dan geçtim biliyorsunuz buraya. Dolayısıyla Tayland'a komşu. Hemen aşağısında Singapur var. Borneo Adası var. Yine Borneo Adası'na da gideceğiz inşallah. Ee, orası da Endonezya ile komşu. Langkawi Adası'na, yani şu anda bulunduğum adaya gelecek olursak da hemen Tayland sınırındayım arkadaşlar şu anda. Yeni bir ülkeye giriş yaptığımız için önce Malezya ile ilgili ufak birkaç bir şey paylaşayım. Ülkenin başkenti Kuala Lumpur, aynı zamanda en büyük şehri. Malezya'da toplam sekiz yüz yetmiş sekiz tane ada bulunuyor. Şu anda bulunduğum ada en büyüklerinden bir tanesi. Başka adalarına da gideceğiz birlikte. Yönetim şekline gelecek olursak on üç eyaletten oluşuyor. Parlamenter monarşiyle yönetiliyor. dokuz tane sultan var ülkede. Ülkenin başkanı bu dokuz sultan içerisinden seçiliyor. beş senede bir. Ülke yaklaşık otuz beş milyon nüfusa sahip. Bunun yaklaşık yüz bini de Langkawi'de yaşıyor. Ülke genelindeki etnik dağılıma bakacak olursak da yaklaşık yüzde yetmişi Bumiputera dedikleri kitle. Yani aslında Malaylar ama aynı zamanda Borneo tarafında yaşayan, Sabah bölgesinde yaşayan diğer etnik gruplar, yerlileri diyelim, Malezya'nın yerlileri. Yaklaşık yüzde yirminin üzerinde, yirmi yirmi beş arasında Çinli yaşıyor. yüzde altı yedi oranında da Hintli yaşıyor. Toplumun çok büyük bir kesimi Müslüman. Oran olarak yaklaşık yüzde altmış altmış beşler diyebiliriz Sünni İslam dininde. yüzde on beş yirmi aralığı, yaklaşık yirmi Budizme inanıyor. yüzde dokuz on civarı Hristiyan, yüzde altısı Hinduizm. Oldukça farklı inanışlar var görüyorsunuz. Bölgeden bölgeye de bu inanışların dağılımı, bu etnik grupların dağılımı değişiyor. Langkawi'ye gelecek olursak Malezya'nın en önemli turizm bölgelerinden biri.
Malezya yemeklerini denemeye başlıyoruz. Valla menüde egg tosai diye bir şey vardı. İçinde yumurta geçtiği için aldım. Tosai böyle bir krepimsi bir şey. İçine yumurta kırdıklarını düşünüyorum. Bunlar ne hiç bilmiyorum. Hemen deniyoruz. Boris de böyle bir şey aldı. Boris, what did, what did you order?
Murtaka chicken,
Murtaka chicken.
I think.
Chicken, so there is chicken in it.
Yes.
İçinde tavuk varmış. Murtaka gibi bir şey. O da ilk defa deneyecek. Malezya yemekleri bakalım nasıl deniyoruz efendim. How is it?
Delicious.
Really?
Yeah.
Okay, I wanna taste. Çok iyi dedi. Önce Boris'inkine, ama tavuk var ya. Tavuk sabah yenir mi arkadaş? Thank you. It's like Indian food. Baharatlarından sebep böyle bir Hint yemeği tadı var.
I think it's
Güzel ama.
I think it
Valla ben e, yumurta gelecek sandım. Yumurta gelmedi. Bu yumurtalı herhalde. Hepsi farklı sos.
Hepsi güzel. Bir tanesi acı. Tarif edemiyorum arkadaşlar şu anda size ne yediğimi. Ee, ama krep, böyle değişik soslu krep diyelim. Ve çok lezzetli. Ya arkadaşlar şimdi garsonla konuştuk çünkü böyle Boris'le tartışıyoruz ya bu Indian yemeği gibi, Hint yemeği gibi falan diye. Meğersem Hint restoranına <laughs> gelmişiz. Malezya yemeği değilmiş. Yani benim yediğim e, Malezya yemeğiymiş. Ama Boris'in yediği, no, tam tersi. Boris, it's, yours is Malaysian, right? Evet, Boris'in yediği Malaysian, Malezya mutfağına ait. Benim yediğim krepimsi olan şey Hint mutfağına aitmiş. Kusura bakmayın ama hemen bilgi düzelttim. Ben hala nakit çekmedim. Burada her yerde kredi kartı geçiyor. Boris'te var biraz nakit. Onları bir size göstereceğim. Bu beşlik mesela. Böyle bayağı şey National Geographic tadında çiçekleri, şeyleri, kuşları falan var hep üstünde.
Bye. Thank you very much for everything. See you. I don't have uh, the fifty one.
Böyle dağıttım burada parayı. So there is also fifty you say? Okay, bir de elli varmış.
fifty and I think hundred too.
And a hundred, alright. Para birimi e, ring, ringgit.
Ringgit.
Ringgit hala şey yapamadım, adapte olamadım. Ringgit buranın para birimi ve e, Türk lirasına çevirmek için sekiz buçukla yaklaşık çarpıyorsunuz. Yani on ringgit seksen beş lira. Yaklaşık iki dolar gibi düşünebiliriz. Bu arada burada Ramazan Türkiye'de olduğu gibi, çünkü Müslüman bir ülkedeyiz. Her yer kapalı, birkaç yer bulabiliyorsun. Birçok yerde saat dört buçuktan sonra akşam açılıyor. Ama normalde de rutinleri genelde böyleymiş zaten. Çok sıcak olduğu için gündüz değil akşam çalışıyorlar ağırlıklı. Ee, dükkanlar için konuşuyorum. Yemek yerleri falan da Ramazan sebebiyle hep kapalı. Langkawi'de şimdi adada bir National Park'tayız. Birazdan tekne turu yapacağız. Mangrove ormanları arasında olacak bu tekne turu. Mangrove ne demek? Aslında şurada şöyle yaklaştırırsam göreceksiniz. Şu ağaç türlerine deniyor. Genelde böyle bataklıklarda, işte tropik ortamlarda oluyor. Gelgitin olduğu haliçlerde oluyor ve kıyı şeridini koruyor fırtınadan, dalgadan vesaire. Öyle bir faydası da var. E, pek çok deniz canlısının yaşamasını sağlıyor. Bakın burada bu arada bir sürü balık var şu an kıyıda.
Buradan özel turlar kalkıyor. Bir de günde iki sefer toplu tur oluyor. Biz toplu tura bineceğiz. altmış ringgit miydi neydi? İşte buranın para birimi. sekiz buçukla çarpıyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Böyle bir iskele de bekliyoruz yarım saattir teknemizi. Biz şimdi buradan giriyoruz. Böyle bu bölgeyi anladığım kadarıyla gezeceğiz. Ama birlikte keşfedeceğiz arkadaşlar. Çok da bilmiyorum. Tahminimce şuraları göreceğiz. Gidiyoruz. Oley, böyle küçük küçük sandallarla yola çıkıyoruz. Tepemiz neyse ki korunaklı. Bir yakıyor güneş, bir yakıyor. Allah sizi inandırsın. Güzel yollar olsun. Bayılıyorum.
Point C first. Okay, we stop for you at the San Kilim Geoforest Park. After that, we go to a bat cave. Bat cave, you must go down and walk. They take you go to fish pond, all fish from sea, not from river. Yeah. Long time before, from mangrove trees. Ah, people used to make uh, charcoal. You know charcoal?
Gorilla Mountain'mış, Gorilla Dağı'ymış karşıdaki.
Shaped like gorilla.
Evet.
Ah,
Ben mi benzettim? Benzettiniz mi? Woohoo! Uçuyoruz. Burası da Kilim'deki durakmış. Yani buradan kalkıyor. Bir de bizim bindiğimiz yerden kalkıyormuş. Aynı şekilde böyle bütün bu bölgeyi turluyorlar tekneler.
Kasım Aralık'mış high season arkadaşlar. Ramazan olduğu için ve high season olmadığı için böyle sakinmiş. Yoksa burada bot sırası beklermişsin bir, bir buçuk saat. Ramazan olduğu için turistler bu ayda gelmezler diyor. Dedik, fark ettik yani, evet, çünkü hiç re- restoran açık olmuyor diyor. Siz de oruç tutuyorsunuz değil mi deyip gülüyor bizimle, dalga geçiyor. Öyle dedik vallahi ya, aç kaldık. Şimdi burada mola verdik. Mağara varmış. Orayı gezeceğiz. yirmi dakika süre dedi. Maymunlar olduğu için yemek hiçbir şey taşımayın yanınıza dedi. Yaralanırsanız ya da ölürseniz biz mesul değiliz diyor. Peki. Hello. <laughs> Anam. Ay siz ne tatlısınız ama. Evet, burada mangrove, mangrove ağacını yakından görebiliyoruz. Kökleri aynen böyle işte. Her yer bu ağaçlardan bölgede. Yine bir mağaraya giriyoruz. Mağaralara doymadın mı dediğinizi duyar gibiyim. Doymadım. Vallahi o kadar çok girmediğim oluyor ki. Ee, hepsine girmesem de tabii böyle tekne turunda dahil olunca ben de giriyorum. Ve o kadar çok yine National Park atlıyorum. Bir sürü yere e, gitmediğim oluyor. Hangi birine gideyim deyip. Bir de hepsi paralı oluyor malum. Çok değişik kokuyor içerisi. What is this smell? Bat. Ha. Aman Allah'ım, her yerdeler. Hemen tepem burası. Işık tutunca görüyoruz. Uf. <laughs> Yarasa kaynıyor. Burada da yine görüyorsunuz yarasaları. Dolu. Çok küçük bir mağara ama hemen şurada çıkış. Yani bir dakika sürmüyor içinden geçmeniz. Devamı yoksa ama gelin devam. Gerçi yarasanın evet dışkısının kokusu e, çok ağır oluyor. Şöyle buradan bakalım bir de.
Burada da yarasaların öneminden bahsediyor. Hem yediği bir sürü meyveler, işte mango, muz falan gibi yediği şeylerle, bakın burada zaten görselde var. E, yeni tohumlara sebep oluyor. Hem de e, insect, yani böcek yiyor, işte sinek falan o tür şeyleri yiyor. Dolayısıyla onları kontrol altında tutmasına da yardımcı oluyor diyor. Of, burası çılgın şu anda. Bakın ağaçların hepsini bir arada görebiliyoruz. Ses nasıl? Ay çok çılgın. Burada da bu bitkiyi anlatıyor. Yani şurada e, aşağı doğru sarktığını göreceksiniz diyor ama hangisinden bahsediyor tam seçemedim. Şunlar olabilir. Ve iki yüz milyon yıllık diyor. Dinozorlardan da eski diyor. Bu bölgede yetişen bir başka bitki türü. Living fosil, yani yaşayan fosil de diyorlarmış buna. Başka bir ismi var mı? Kikat. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Fosil Yang Hidup. Mağaraya giriş çıkış e, gel git durumunda, yani su yükseldiğinde olamıyor. Burada da tabela var. Eğer su yükseldiyse girmeyin demiş. E, bizim botun kaptanı da demişti zaten, eğer su alçaksa girebileceksiniz diye. Şu an bir problem yok. Yürüyebiliyoruz. Ama hal bu. Oh, öyle güzel esti ki burası.
That's not bad. Okay, this cave we call a crocodile cave.
Hmm, Crocodile Cave, yani timsah mağarası.
Okay, everybody, if you look rock formation over there, look like shape crocodile there. No. But then we call crocodile cave, just a shape.
Ama burada timsah olduğu için timsah mağarası denmiyor.
Original, huh? Nobody made it.
Şeyi, şekli benzetiliyormuş. Yoksa bölgede timsah yok.
You are lucky because now water still low, we can go inside. You see the label like green color. Yeah. This label high tide water.
Hmm.
Okay.
Suyun yükseldiği seviyeyi görüyorsunuz. Şu anda düşük olduğu için girebiliyoruz.
Lucky you can see like snake, water monitor lizard, sea otter, birds, many kind of birds like little heron, uh, kingfisher, hornbill in this area.
Pek çok canlı türü sayıyor şu anda. Eğer şanslıysanız görebilirsiniz diye. Önceden timsah varmış ama sonradan böyle fisher, e, balıkçılar falan tekneyle gide gele burada insan yoğunlaştıkça e, timsah kalmamış. Öyle söylüyor, yanlış anlamadıysam. Timsah görmek isteyenleriniz varsa eğer Güney Amerika videolarımı izleyebilir. Pek pek bir güzelmiş ya. Oo. Seafood monkey diyorlarmış buna. Yani deniz ürünü yediği için, balık yediği için. <laughs>
McDonald's here. <laughs>
Hepsi çok fit görüyorsunuz diyor.
No fried chicken, right?
Don't have.
Hepsi balıkla beslendiği için çok fitler diyor. Şu an gördüğünüz kuşlar kartal. Yani uyuz oluyorum şu duruma gerçekten. Gerçekten. Yani görmek çok güzel ama vahşi hayvanlara yemek verilmez arkadaşlar. Böyle sırf görelim diye.
Have one more species. You see the black and white color on the tree there.
Hmm. Thank you. Bu mangrove bitkisinin e, meyvesiymiş.
They're hanging on the trees like this.
Oh.
Ah. And, and have time they drop down. And the stick set the mark like this, and they grow.
Yeah, this also
Turumuzun son durağı balık çiftliği. Burada pek çok çeşit balık görecekmişiz. İsteyen de yemek yiyecekmiş. Şimdi size şu dev anasını önce göstermek istiyorum. Seni yerim. Bu ne tatlılık ya.
Farida and Fatima. Okay, some Farida in color black, Fatima color brown. And this one you touch the top and the bottom no same because the top very rough and the bottom very soft. And the tail very poisonous because we have spike. Okay, you wanna touch anyone? Okay, this one the Fatima. And you see the color black, this one the color brown. Okay, you can touch. You start the top first. And you can touch the bottom. Trevally, and this one very aggressive because you put your finger this side, because you put your finger, feel your finger like a foot. And this one not tip, just gum, but some gum very hard and sharp. And okay.
Are you ready for this? It's gonna be crazy.
Okay. Okay, three, two, one.
Yes. <laughs> Evet.
Okay. You know mood maybe because the today you can see the. Okay, come on, the last more. Everyone, come on. Okay, this name horseshoe crab. And this one the ice horseshoe crab. And this special horseshoe crab, we have blue blood. And the blue blood for the cure the cancer. And the people take the blood here. And the
Medicine.
Mavi kanı varmış. Oradan ilaç, ilaç üretimi için kanını alıyorlarmış.
and you can see the face like this. And the people eat, people eat this part as arm over there is open and eat the egg. You can see it's not like a horseshoes. And you can see here like a crab, and they call it horseshoe crab. And this one the mouth here. And this uh, this old horseshoe crab, same the old dinosaur. It's one the million million years old. Yes. And you can eat here, but you cannot eat here because you eat here, we have poisonous here.
Bu tarafı zehirliymiş.
Yes.
Orası ise yenmiyormuş, zehirliymiş.
And you want to eat this one, you can go to Thailand. We have uh, the the Thailand eat this one, the cooking, the, the rest.
Üst tarafı yeniliyormuş.
<laughs> <laughs>
Çok enteresan bir şey. Şey gibi, süpürge gibi diyeceğim ama
And uh, she can uh, stay in the outside maybe around fifteen minutes because the body uh, we have water.
başka bir tane alıyor, yürütecek şimdi.
Why not move? I don't know. She not moving, I don't know. Just like this. Very slowly. And it's on the medium size, this one. And the female or male, because the male, the small one, and the female, the big one.
Dişiler daha küçük oluyormuş.
You want to try hold anyone like this?
Erkekler daha büyük.
It's okay, you can try, like a massage. Because you try put the head, very massage.
How do you mean? Uh, uh, bottom, yeah, I wanna try.
Yeah. Okay, two hand. Okay, and you hold the here, like this. Yeah, you hold the here. It's okay, here, here, here. Yeah.
Oh bebeğim ya.
Okay, bye-bye.
Yeah. <laughs>
Bye.
Yeah, it's like a massage.
Yeah, because the she not eating anything. Because I show I take like this.
Kim dokunmak ister deyince atlamam peki.
Okay, finish. Okay, you can watch in the over there.
Bayılıyorum ama rahatsız olduklarını hissedince thank you, thank you.
Okay, thank you. Thank you.
Rahatsız olduklarını hissedince de hiç zorlamak istemiyorum yani. Ama çok güzeller. Bitti. Balık çiftliğimiz de bu kadar. Keyifli bir turdu. Şimdi turumuzu bitirdik. Böyle iskeledeyiz. Ve geriye doğru, otele doğru devam edeceğiz. Yol üstünde bir National Park daha var gözüküyor. Emin değilim. Gelin bir oraya bakalım önce.
Hi, sir.
Burası gece sekizde açılıyormuş ya. sekiz on iki arası. Işık şovu falan oluyormuş. Yaklaşık yüz e, ringgit. Yani sekiz yüz sekiz yüz elli liralar. Şu an kapalı dedi. O yüzden uzuyoruz buradan.
Yine yemek yiyelim diye bir yere geldik. Bu sefer garanti. Malezya mutfağı. Ama bakın yani isimler böyle. Kailan Goreng Biasa, Kailan Ikan Masin. Yani o kadar bilmiyoruz ki neyin ne olduğunu. Hangi birine internetten bakayım. Bazılarının fotoğrafı var. Fiyatlar da işte şu kırk sekiz lira küçük porsiyon. Bu seksen beş lira büyük porsiyon gibi. Anlamıyorum yani hiçbir şey. Yine rastgele bir şey seçeceğim herhalde.
Garsona sorduk. Adını hatırlayamadım. Böyle yemekler söyledik. Bu tavuklu. Bu sebze yemeği. Pilav söyledik yanına. Ama vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar neydi. Bakalım tadı nasılmış. Tavuğun tadı değişik, böyle sirkeli bir e, tat, bayağı yoğun sirke var içinde.
Welcome to North Pole.
<laughs> Kuzey Kutbu'na hoş geldiniz diyor. Yani böyleyiz ya, donuyoruz. Bu kadar soğuk. <laughs> Anakaraya gidiyoruz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşelim mi? Görüşelim. Öpüyorum hepinizi. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bay bay.